Evet kıymetli öğrencilerim, bu dersimizde artık sesi çıkartmış, oturuş açısı oturmuş, parmakları düzgün, artık ikinci meseleye geçen öğrenci için aslında bu ders. Yani oturuş pozisyonuna oturmuş, artık neyi tonlama vakti çalışırken şu dudaklarınızın farkına varıp bizde temel neye müdahale ettiğimiz, hakimiyet sağladığımız iki nokta var. Hatta üç nokta. İlki derin nefes, doğru nefes alıp karına doldurmak, buradan bir güç elde etmek. İkincisi dudak kaslarıyla neyi tonlamak. Üçüncüsü parmaklar. Şimdi bizdeki en büyük hata doğru nefes almayı es geçiyoruz ve dudak pozisyonunu, şu dudak kaslarını kuvvetlendirmeyi es geçip ses çıkartmaya odaklanıyoruz ve bu bizi geliştirmiyor. Yeni başlayan öğrenci ilk evvela buna başlaması gerekiyor. Buna çalışması gerekiyor. Nasıl çalışması gerekiyor? Aldı derin nefes. Re perdesine örnek veriyorum, üfledi. Uzun uzun. Dudak yapısını gördünüz mü? Bakın dudak oldukça ileride. Şu. Neva pozisyonundaki dudak pozisyonunuzla çargahı üfleyemezsiniz, segahı üfleyemezsiniz aşağı doğru. Aşağı doğru indikçe biraz daha dudak kaslarınızı büzmeniz gerekiyor ki neyden? Doyurucu ses çıksın. Daha ileride dudağım. Şimdi mesela Neva'da gerdaniye perdesinde çok daha rahat, tizlerde çok daha rahat dudağımızı bırakacağız. Ama aşağı doğru indikçe sesler zayıflıyor. Zaten fark edersiniz. Sesler zayıflıyorsa neva pozisyonundaki dudağınızla yanlış dudak pozisyonuyla rast üflemeye çalışıyorsunuz demektir. Dudağınızı biraz daha büzeceksiniz. Yani anlatmak istediğim şey şu. Tamam, derin nefes aldık, orada bir kuvvet sağladık ama neyden o volümü, o doyurucu sesi çıkartmak için bizim temel ihtiyacımız olan şey dudak kaslarıdır. Bunu büzerek yaparız biz o sesi. Tonluyorum. Mesela dudağımı büzmesem ses nasıl çıkacak? Hiçbir müdahalede bulunmadım. Sadece dudağımı büzdüm. Kamıştan çıkabilecek ses. Ama şimdi tonluyorum.
Bakın yüz yapım kaslarım oldukça gergin. Gerdani üfleyelim ya da muhayyar. Zaten yüz yapımdan da anlarsınız. O yüzden ney dersine başlayan ilk öğrenci Neva'dan başlayacak. Neva, çargah, büze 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 rasta kadar inecek. Dudak kasları hissedecek zaten o ağrıları. Ufak ufak kasılmalar olacak. O geliştiğine alamettir. Diğer derste görüşmek üzere.